O telefon nereden çıktı ya da kimle konuştun demeyecek misin? Acelemiz yok artık. Kim kalıyor burada? Abim niye saldırdı sana? Bilmiyorum. Aç mısın? <laughs> Açım. Makarnayı mı yapacaksın, şömineyi mi yakacaksın? Bence bir an önce karar ver, açlıktan soktan kırılmayalım. Çeket var mı orada? Al. Çeşme hoş geldin demiş. Kurur. Gece var ya burası buz keser buz. Yatıya kalıyoruz yani. Vallahi benim acelem yok. Hava temiz, sessiz, on numara yer. Neden on numara yer bir anlatsam? Ne için kullanıyorsunuz burayı? Gelip de dönen oluyor mu? Seni kim hangi yakınına tehdit ediyorsa merak edeceksin. Ulaşmaya çalışacaksın. Yani benim acelem yok ama senin var. Gerçekleri anlatana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Üstüne bir şeyler getireyim. Bunu giyersin. Kimin bu? Benim gençlik şeyiydi. İyi misin? İyiyim. <laughs> ne oldu? Sen hep böyle komik şeyler mi giyerdin? Dalga geçme. Uğur kazandı o benim. Şimdiki tarzından daha şirin olduğu kesin. Ne? Sen hmm. bunu bana bilerek mi giydirdin? Bakıp bakıp dalga geçmek için mi? İyi fikirmiş aslında. Hah. Su kaynadı. Pardon ben. Tamam. Hem makarna benim işim. Sen ne şey yapıyorsun ki? Dikkat et. Yapışmasın makarnalar. Ne oldu? Yok bir şey. Yok bir şey. <laughs> Sen mutfaktan çıksana. Sen gerçi kadın ne? Efendim? yapmış. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.